Yani. Ve sevgili İsmail'i davet edeceğim şimdi. O da Antepli biliyorsunuz. Ee, biyolojik ailemi bulmak istiyorum. altı ay önce haberim oldu e, demişti. Dün babası Kadir'le buluşturduk. Bugün inşallah annesiyle ve kardeşleriyle de buluşturacağız. Dün annesi beni mahvetti, dağıttı gerçekten. Sevgili e, İsmail hayat arkadaşıyla beraber gelsin buraya bakalım. İnşallah annesiyle Derya ile buluşmasını merak ediyor musunuz? Çok merak ediyorum ben Derya Hanım'ı. İsmail'cim gelir misin? Semagül'le birlikte buradalar.
Merhaba ablacığım.
Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk.
Aynı örnek mi giydiniz? Ay ne güzel.
Teşekkür ederim her şey için abla.
Ay rica ederim canım benim. Rica ederim. Rica ederim. Bugün annen de bir gelsin. Annene bir merak ediyor musun?
Merak ediyorum, evet abla.
Evet, merhaba.
Merhabalar Didem. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Rica ederim, rica ederim. Tatlım benim.
Sizden razı olsun.
Senden de razı olsun, sizden de öyle. Dün neler konuştuk, neler yaşadık.
Merhabalar hocam.
Bir hatırlatalım. Arkasından hemen konuşacağız. Çok büyük kavuşma bugün var. Annen of konuş diyor. İsmail konuş dedi. Konuş sesini duyayım dedi ya, ben mahvoldum yani.
Evet.
Dün neler konuştuğumuzu bir hatırlayalım. Kadir Bey, İsmail sizin oğlunuz mu?
Evet, benim oğlumdur.
Benziyor mu sana? Bak ekranda o da seni merak ediyor.
Benim ikizim.
Gerçekten mi?
Vallahi ikizim.
Birazdan seni babanla kavuşturacağız. Baban burada. Geldi. Evet. yirmi dört yıllık bir sır burada aralanacak.
Aynen.
Niye senin karşına çıkmadı baban Kadir? Annen nerede? Kadir Bey buyur. Bekliyorum seni. <laughs> yirmi dört yıl sonra kavuştuğunuz için inanılmaz mutluyum.
Çok, çok.
Gözünüz aydın.
Teşekkürlerimi sunarım. Sizin emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Teşekkürlerimi sunarım.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ben teşekkürlerimi sunarım.
Bakayım benziyor musunuz? <laughs> Çok güzel ya. Sarılın tabii, evet. Peki annesi nerede?
Bilmiyorum. Hiç haber.
Öldü demişsiniz.
Hiç haber almadım işte.
Annen hayatta, ölmemiş. Anneni görmeye hazır mısın? O kadar benziyorsun ki annene. Hadi gelsin annenin fotoğrafı bakalım. Hem L E D'de hem ekrana. Aynı anne. <laughs> Bak anne. Çok benziyor değil mi? Semagül benziyor mu? Gözler aynı. Bakayım.
Teşekkür ederim Didem abla.
Benziyorsun değil mi?
Canım benim, canım benim, canım. Evet, İsmail hayat arkadaşıyla beraber burada.
Evet.
Sevgili İsmail, dünden beri kendini nasıl hissediyorsun?
Hiç, bayağı heyecanlıyım abla. İşte e, şu anki eş biraz sıkıntılı dediniz ya.
Hı. Evet.
E dedim yani göndermezse bir herhangi bir şey yaşar mı diye. Çok düşündüm dün akşam yani.
Ha, ben de bir endişelendim. Geldi değil mi arkadaşlar Derya? Ha? Ay evet evet burada. Annem burada. Kavuşturacağım seni inşallah.
Tamam.
Bundan sonra bir evladı daha oldu. Daha da vardı da senden haber alamıyormuş yani. Peki baban hayal ettiğin gibi mi çıktı?
Yani.
Yani bir şey var. Ne oldu? Babanla ne konuştunuz? Yayın sonrası konuştunuz mu?
Ya kardeşlerimin aradığını, kardeşim aradı. Büyük kardeşim evli olan. Onunla konuştuk biraz.
Hı. Ablan.
He? Yok benden küçük.
Ha, senden küçük.
Hep ilk önce ben olduğum için onlar benden sonra oluyor.
Evet doğru. Doğru doğru. İlk önce sen doğru.
Yani biraz telefonda ağladı.
Ağladı.
Görüştük biraz kendisiyle.
Ne konuştunuz kardeşinle?
Evet. Dedi Antep'e gelmeni çok istiyorum dedi. Geldiğin zaman tanışmayı.
Zaten Antep'te burun burunaymışsınız yani.
Evet. Aramız fazla uzak değil abla ya.
Değil mi? Evet.
Annemle babamın olduğu yer birbirine yakın. Ama şu an benim oturduğum yer arası yani bir yarım saat kırk dakika sürüyor.
Yani İstanbul'a göre çok kısa bir mesafe.
E tabii evet.
İstanbul'u düşünürsek eğer çok yakın bize göre yani.
Aynen doğru abla. Hı.
Biz de bir, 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 iki saatte gidiyorsun bazen trafikten yani.
Aynen.
Burnunun dibindeymiş yani. Onlar da şaşırmışlar tabii değil mi? Babalarına kızgınlar mı? Hı?
Biraz vardı kızgınlığım işte oyaladığı için.
Ha, senin mi kızgınlığın vardı? Yani tabii onun da bir farklı bir hayatı var, kızları var. Onları nasıl izah edeceğini bilemiyor. Ama gençlikte olmuş bir şeyler.
Aynen doğrudur.
Bu yayın olmasaydı sence baban sen yüz yüze gelecek miydi Kadir Bey?
Yok. Geleceğini sanmıyordum.
Evet.
Ama her zaman saygı duydum kendisine. Yani dedi ailem dedi. Ya dedim söylemene gerek yok. Ya bilmesinler bir zamana kadar.
Hı.
Gelip oturup yüzle bir parkta oturup benimle görüş. E kardeşlerine zaten eğer öyle bir şey olursa dedi uzaktan görüşürüz dedi.
Hı hı.
Gösterebilirim sana dedi. Ama dedi yaklaştıramam dedi.
Ha uzaktan.
Kabul ettim. Olur dedim. Uzaktan göreyim sadece kardeşim olduğunu bileyim yeter dedim. Yani.
Oo. Hiç rahatsız etmez, etmem mi dedin?
Etmezdim, evet.
Hı?
Evet.
Hani evli olduğu için e, o şekilde rahatsızlık vereceğini
Etmez miydi?
Aynen. Sırf rahatsızlığı olmasın diye ben söyledim.
o şekilde belirttik yani.
Yani kendisi söylemeden dedim ben. Dedim yani şey sıkıntı olacaksa söyleme. Ben de otur bir parkta konuş yani kötü bir niyetle gelmedim yani.
Hı hı. Kaç kez konuştunuz sen? Altı ay önce öğreniyorsun.
Altı ay önce ya beş altı defa anca abla.
Ha.
Fazla değil. Her aramasında da yani en fazla konuştuğumuz minimum beş dakika.
Beş dakika.
Bile sürmüyordu yani. Ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin, rahat mısın? Gelinin nasıl derdi. Böyle yani.
Ama o sonra Antep'tesin ya, burnunun dibindesin.
Evet.
Gel bir görüşelim evlat.
Bana Kıbrıs'tayım diyordu ama.
Evet.
Kıbrıs'a gidip geliyorum. Birkaç işlerim var, onları hallediyorum diyordu. Ama burnumun dibindeymiş.
Evet. Ama Kadir Bey'in eşi, o biraz eşinden çekiniyor herhalde. Hanımefendinin nasıl bir tepki vereceğini bilmiyor. Ama o, o da çok şey bir güzel bir gönlü varmış yani.
Yok. Evet. Allah razı olsun kendisinden.
Evet.
Çok iyilikle karşılamış.
Yani düşünsene yani evlendiğin işte kocanın ya da şeyin ondan sonra birden bir önceden bir çocuğu olduğunu bir haberin yok yani ve yirmi yıl sonra ortaya çıkıyor.
Dün de konuştuk. Dün... Evet.
Bir kadın için de zor bir durum.
Hı hı, doğru abla. Hak veriyorum. Dün konuştuk.
Yani eşi ondan ayrılır.
Benimle konuştu dün.
Ha, konuştun mu onunla da?
Dün benimle konuştu, evet.
Aa güzel. Ne dedi sana?
Ya dedi böyle bir şey olmasını istemezdik ama dedi. Kabul ediyoruz dedi. Zaten kendisine demiş ki git al gel.
Güzel bir insanmış o da.
Allah kendisinden razı olsun.
Babanın şu anki eşi güzel.
Yani saygıyla karşılamış. Yani bir bayan için, bayan olmadan kimse bilemez ama kolay bir şey değil yani.
Evet. Çok kolay. Hiçbir şey, hiç kolay bir şey değil yani.
üç yıl, beş yıl değil, yirmi beş yıl abla.
Evet.
Boyu kadar oğlu var şu an.
Aynen öyle. Ya güzel bir buluşma oldu dün değil mi sevgili izleyiciler babasıyla? Vallahi çok güzel oldu.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Ay rica ederim.
Yani
Arkadaşlar şey kardeşleri de bağlanacaktı aslında konuştum. Ben de onlarla.
Evet.
Hmm. Sevgili İsmail, annenle pek seni büyüten annenle.
Evet.
Leyla Hanım'la konuştun mu?
Dün konuştuk, evet.
Hmm. Ne konuştunuz?
Bağlanmak istiyorlarmış, bağlanamıyorlarmış.
Bağlayacağım onları şimdi. Sen herhalde onlardan vazgeçmeyeceksin.
Asla.
Değil mi?
E, tabii şu anki e, biyolojik annem babam, tamam annem babam. Ama yani bu yaşa kadar büyütüp eziyetimi çekip bu yaşa kadar sonra bu yaştan sonra da tutup da ben öz anne, e, e, beni büyüten anneme değil de biyolojik anneme sahip çıkarsam o bende yanlışlık vardır.
Aferin.
Kesinlikle onların emeğini yüz yılda çalışsam ödeyemem.
Evet. Kesinlikle öyle.
sadece anne baba değil. Yani akrabaları, Allah razı olsun.
Evet.
Kuzenleri, kuzenlerinin çocuğuna kadar.
Herkes arkamda arıyorlar.
Ha. E tabii.
Yani